Dostlar merhabalar. Bu videoda yirmi beş Şubat Pazar günü oynanacak maçları değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Sizlerin de maç tahminleriniz varsa maç tahminlerinizi yorumlara bekliyorum sevgili dostlar. Evet, değerlendireceklere şimdiden bol şanslar diliyorum. Evet, son olarak ekranda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Sparta Prag Galatasaray K G var. Bodo Glimt Ajax K G var tercihlerini paylaşmıştım katıl üyelerine. UEFA Avrupa Ligi'nde de kazanmayı başardık sevgili dostlar. Zaten Şampiyonlar Ligi'nde de kazanmıştık. Bu ideal kombineydi. Avrupa en ideal tercihine baktığımız zaman da sevgili dostlar Galatasaray maçında maç sonu bir buçuk üst, Lisbon maçında maç sonu bir buçuk üst, Bodo Glimt Ajax maçında maç sonu bir buçuk üst. Orada da toplam bir elli üç oranı vardı sevgili dostlar. Evet, diğer ideal kombineye baktığımızda iki oranı vardı. Bir diğer tarafta ise bir elli üç oranı vardı sevgili arkadaşlar. Peki bunlar nedir? Kısaca bahsedip maçlara geçiyorum sevgili dostlar. Bir tarafta ideal kombine var. Yani Türkiye sitesine göre ideal kombineler, ideal kupon tercihleri, maçlar paylaşımları yapılıyor arkadaşlar. Nereye? YouTube Topluluk Odası bölümüne. Yani YouTube Topluluk Odası üyeleri bu ideal kombineleri, ideal kuponları kanalın topluluk sekmesinden görebiliyorlar sevgili dostlar. Peki diğeri nedir? Avrupa kuponu nedir? Avrupa kuponunda, kuponunda arkadaşlar burada Avrupa'da en ideal tercihlere gidiliyor. Yani oran burada genelde bir kırk, bir elli, bir altmış bandında oranlı paylaşımlar yapılıyor arkadaşlar. Yani burada Avrupa'dan en ideal, en sağlam tercihlere gidilen bölümdür sevgili dostlar. üç maça da iki gol olur tercihleri paylaşılmış. Toplamda bir elli üç oran çıkmış burada da. Yani buradaki amaç en ideal tercihlere gitmek arkadaşlar. Buradaki amaç budur. Ama Avrupa'dan değerlendirenler için arkadaşlar bu. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. Ben Avrupa sitesinden değerlendirmeler yapıyorum. Ee, ben sizin en ideal, en sağlam Avrupa tercihlerinizi görmek istiyorum derseniz o zaman Loca bölümüne üyelik oluşturun arkadaşlar. Loca üyeleri bu arada hem Avrupa kuponunu görebiliyor hem diğer ideal kombineyi de görebiliyor arkadaşlar. Loca üyeleri yapılan tüm paylaşımları görebiliyor. Fakat YouTube Topluluk Odası üyeleri arkadaşlar sadece Türkiye sitesine göre yapılan ideal kombineleri görebiliyor sevgili arkadaşlar. Avrupa en ideal tercihleri YouTube Topluluk Odası üyeleri göremiyor sevgili dostlar. Bakın hangi bölümü üyelik oluşturmak isterseniz oluşturabilirsiniz. Kafanız hangisine yatarsa oraya üye olabilirsiniz. Zaten YouTube katıl üyeliklerini aylık olarak alır arkadaşlar. YouTube Google tarafından bunları aylık olarak alır. Günlükleri komedi gibi rakamlara denk geliyor. Loca bölümünün günlüğü yirmi T L'ye denk geliyor arkadaşlar. YouTube Topluluk Odası bölümünün de günlüğü de sekiz T L'ye denk geliyor arkadaşlar. Evet, en son olarak ekranda görmüş olduğunuz gibi bu şekildeydi. Yani Şampiyonlar Ligi'nde, Şampiyonlar Ligi'nden de zaten kazanmıştık arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz. Liverpool, Luton Town iki buçuk üst maç sonu bir. Napoli, Barcelona, K G var. İdeal kombine tercihim buydu arkadaşlar, o gün kazandı. Avrupa'ya da o gün tek maç önerisinde bulunmuştum arkadaşlar. Liverpool, Luton Town maç sonu bir, iki buçuk üst. Ekranda görüyorsunuz. Onun da tek başına bir kırk yedi oranı vardı zaten Avrupa'da. Maç sonu bir, iki buçuk üst tercihi. O da kazanmış oldu arkadaşlar. Hem Avrupa hem normal ideal kombine kazanmış oldu sevgili dostlar. Dediğim gibi hangi bölümü üyelik oluşturmak isterseniz oluşturabilirsiniz sevgili dostlar. Zaten Kanalda bir detaylı böyle şey çekmiştim arkadaşlar. Video çekmiştim. Hatta şuraya ben bir kart bırakıyorum. Bak ekranın üstünde kart çıktı. O videoda izleyebilirsiniz. Hani tam olarak nasıl paylaşımlar yapılıyor, nereye ne paylaşım yapılıyor diye. O videoda izlemek isteyenler izleyebilir sevgili dostlar. Ama ben burada kısaca zaten bahsettim. E, katıl butonundan arkadaşlar üyeliğinizi oluşturarak ya YouTube Topluluk Odası bölümüne ya Loca bölümüne üyeliğinizi oluşturarak kanalın topluluk sekmesinden üyeler görebiliyor sevgili arkadaşlar. Evet, herkese bol şanslar. Gelin maçlara geçelim. Evet dostlar, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Chelsea ile Liverpool karşı karşıya gelecek sevgili dostlar. Bu arada bu maç Premier Lig maçı değil, İngiltere Lig Kupası final karşılaşması. Wembley'de oynanacak bir maç. Final maçı arkadaşlar. Liverpool tabii ki de son dönemlerde acayip formda olan bir takım. Zaten son oynamış olduğu Premier Lig maçını oynamıştı arkadaşlar. Hafta içi bir tane maça çıkmışlardı Luton Town karşılaşmasında. Ee, böyle ilk yarı zaten bir sıfır gerideydi e, Liverpool takımı. Fakat zaten maçı izlerken şöyle hani anlarsınız yani maçı izlerken. elli beşinci dakikaya kadar bir tane gol atarsa Liverpool bu, ma- bu maçı çevirecek. O güveni, o potansiyeli veriyor Liverpool arkadaşlar. Zaten e, nitekim ki o maçta da ne yaptı? Dakika elli beşte golü buldu Liverpool. E, tamam çok rahat dedim. Tak tak arka arkaya derken dakika yetmişte maç üç birdi zaten. Son dakikada da salladılar bir tane, maçı dört bir çevirerek kazanmayı başardı Liverpool. Yani Liverpool e, çok iyi futbol oynuyor arkadaşlar. Yani temposu da çok yüksek. Acayip futbol oynuyorlar yani. Bir oyun, bildikleri bir sistem oyunu var. Full onun arkasında gidiyorlar. Geriye düşse de öyle oynuyorlar, şey yapsa da öyle oynuyorlar yani. Müthiş. Yani inanılmaz bir şu anda formda olan bir takım Liverpool. Şimdi rakipleri Chelsea. Chelsea'de sevgili dostlar bir City maçı vardı. bir bir sonuçlanmıştı. Manchester City ile oynamışlardı. Ee, şimdi final. Fakat bu final maçı arkadaşlar. Şimdi Liverpool Chelsea'den gol yiyebilir. Yani e, Liverpool da atacaktır zaten burada. Sonuç olarak bir final maçı. Bence bir iki takımın golü gelebilir diye düşünüyorum arkadaşlar burada. Ama kazanan da çıkarsa ben Liverpool tarafındayım sevgili dostlar. Yani doksan dakika genelinde de bu arada Liverpool'un da bu maçı kaybedeceğini de düşünmüyorum ben arkadaşlar. Hani yenilmez mesela sıfır iki çifte şans varsa böyle değerlendirmek isteyen dostlar, isteyenler değerlendirebilirler. E, fakat benim dediğim gibi buradaki ideal tercihim iki takımın birbirine gol atmasından yana olur sevgili arkadaşlar. Zaten oranı da bir kırk sekiz bantlarında şu an için geziniyor sevgili dostlar. Evet, geçelim buradan bir diğer maça. A Z Alkmaar'la Ajax karşı karşıya gelecek. Evet, e, Ajax hafta içi bir Avrupa maçı vardı sevgili arkadaşlar. Bodo'yla maçı. Zaten K G var olarak değerlendirme altına almıştım o mücadeleyi ben de. bir sıfır öne geçmişti arkadaşlar. Kaleyi bulmuş olduğu ilk şutta golü attı Ajax mesela. Bodo Glimt o maçta bunaltıyordu Ajax'ı. Ne oldu? Ajax bir kere geldi.
E, tak ilk, ilk isabetli bulmuş olduğu şutta attı golü. Şeyde de Bodo sonra attı ikinci yarı, maç bir bir ile falan filan uzadı zaten, kırmızı kart falan çıktı Ajax Ajax Bodo'ya da çıktı o maçta kırmızılar. E, maç uzatmaya gitti. Uzatmalarda Ajax atarak iki bir tur atlayan taraf oldu arkadaşlar. Şimdi A Z Alkmaar'la bir lig maçına çıkacaklar. Şöyle söyleyeyim ben sevgili dostlar. Ajax'ın ligde oynamış olduğu son on iki maç, on üç maçın on ikisi iki buçuk üst sonuçlanmış. Yani en az üç gol çıkmış bu maçlarda. Hatta arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. üç gol çıkan çok az aralarında yani. Böyle toplasanız üç dört tane falandır. Çoğu dört gol, beş gol falan böyle çıkmış yani şu. Yani Ajax şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Gol atıp yiyen bir takım. Onu söyleyeyim. Yani bu maçta nelere gidilebilir? A Z Alkmaar bu arada içeride oynayacak arkadaşlar. A Z Alkmaar'ın da içeride oynamış olduğu çoğu maçta en az üç gol çıkmış sevgili dostlar. Evet, bunu da buradan söyleyeyim. Yani dediğim gibi Ajax zaten gol atıp yiyen bir takım. Yani bu neleri çağrıştırıyor? K G var, K G varı çağrıştırır arkadaşlar. İki takımın gollerini çağrıştırır. Aynı zamanda neyi çağrıştırır? üç golü çağrıştırır. Yani buradaki isteyenler K G var'a gidebilir, isteyenler iki buçuk üste gidebilir. İkisini combo yapıp oranları da arttırabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü Ajax zaten bir yüz yirmi dakika oyun oynadı ya şeyde, Bodo maçında. Şimdi buraya gelecek bir tık yorgunluk olabilir bunlarda ama bir burada kapışma var şimdi, yani otuz dokuz otuz altı puanlar birbirine yakın. Üçüncü de Twente kırk dört. Mutlaka ikisinden biri kazanması lazım ki oraya bir tık daha yaklaşsınlar ilk üçe. O yüzden arkadaşlar yine iki takım da kazanmak için sahaya çıkacak burada. Ee, bu yüzden dolayı arkadaşlar hani bir tarafın üç sıfırda var gibi geliyor bana. Yani tak A Z Alkmaar bir anda üç sıfırda yapabilir, ne bileyim Ajax'ın üç sıfırda var gibi geldiği için bana arkadaşlar benim ilk ideal tercihim burada iki buçuk üstten yana sevgili dostlar. Tabi isteyenler K G var'a da gidebilir. K G var'a da bir kırk oran açmışlar. iki buçuk üstten açmışlar. Ona da bir kırk iki açmışlar. Bakın aynı, hemen hemen aynı oran. İsteyenler hem iki buçuk üstü hem K G var'ı yaparak oranları böyle sevgili dostlar bir elli beş bir altmış patlarına çıkarmak isteyenler çıkartabilir. Aklınıza yattıysa isteyen dostlar değerlendirebilir. Geçiyorum buradan. Evet, kendi ligimizden oynanacak bir maça İstanbulspor'la Beşiktaş karşı karşıya gelecek sevgili dostlar. Evet. Bu maça da göz attığım zaman da arkadaşlar Beşiktaş kendi evinde geçtiğimiz hafta evet Konyaspor'la oynamıştı ve kazandılar iki sıfır. Ve maçtaki tercihim de gayet başarılıydı arkadaşlar o maçta. iki üç gol tercihine yönelmiştim ben. Beşiktaş kazanırsa da iki sıfır iki bir ayrında da kazanabilir diye videoda belirtmiştim zaten. Ama ben yüksek orandan iki üç gol tercihine gitmiştim o maçta. Beşiktaş da tam Beklediğim gibi bir oyun oldu zaten böyle. Ne oldu? Geldi işte ilk yarıda <clears throat> düşük bir tempo. Gol yok ilk yarıda o maçta arkadaşlar. E, fakat ikinci yarıda gelen iki tane golle Beşiktaş maçı iki sıfır kazanmayı başarmıştı. Şimdi bu maçta lig sonuncusuyla oynayacaklar arkadaşlar. İstanbulspor'la oynayacaklar. İstanbulspor'da oynamış olduğu son lig maçını hatırlayalım. Geçtiğimiz hafta Antalyaspor deplasmanına gitmişlerdi. Antalyaspor da dakika on dört on altı iki dakikada iki tane gol attı. iki sıfır öne geçti. İkinci yarıda sahada yok. Bakın arkadaşlar, ikinci yarıda sahada yok Antalyaspor. İstanbulspor tek kale. Bak tek kale ya. Tek kale top oynadı İstanbulspor arkadaşlar. Tek kale. Antalya zaten dedim böyle giderse maçı da izliyordum o sıra. Bunlar dedim yerler golü falan filan derken iki bir oldu. Bakın iki bir oldu. Son dakikalara doğru arkadaşlar. Dakika seksen altı seksen yedi mi neydi? Bakın çok e, şey söyleyeceğim burada. sekiz oranı vardı maç sonu sıfırın. Dakika seksen yedi miydi? Öyle bir şeydi. Ben dedim bu maç gitti kardeşim, görüşürüz bay bay. Maç iki ikiye gelir melir falan filan derken mesela yüz lira salladım keyiflik maç sonu sıfıra. Antalya attı, maç iki iki bitti. yüz liraya sekiz yüz lira tertemiz. Kardeşim öyle oyun mu oynanır? Antalyaspor ilk yarı sahada yok. İstanbul bunaltıyor. Yani şimdi ne yapacak ama İstanbulspor? Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, Beşiktaş'ta deplasmanda kazanamıyor. Burada da böyle bir enteresan nokta var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Fakat şöyle bir şey söylemek istiyorum. Beşiktaş ee, ne, nerede kazanmıştı en son ya? Şurada bir şey vardı. Rizespor şeyi geç, Antalyaspor iki bir'e kazandı da kupa maçı o. Hemen şuradan söyleyeceğim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Evet, Rizespor deplasmanında kazanmıştı arkadaşlar. Bakın en son dört maç önce. Ondan bu yana yani bir, iki, üç. Yani bir ay olmuş arkadaşlar. Bir aydır deplasmanda kazanamıyor Beşiktaş takımı. Ben bir ay sonra Beşiktaş'ın deplasmanda kazanacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Evet. Yani bu kadar açık futbol oynayan, zaten kaybedecek hiçbir şey olmayan bir takım bakın arkadaşlar, İstanbulspor lig sonuncusundan bahsediyorum. Beşiktaş gibi bir kulüp İstanbulspor'u da yenemiyorsa zaten burada da savunma anlayışını düşünen bir hoca da olursa, yani Beşiktaş'ın hocası bir tık savunma anlayışını ön plana çıkartıyor ya. Burada da öyle çıkartırsa benim, benim diyecek hiçbir şey lafım yok zaten Beşiktaş'a falan arkadaşlar. Yani bilmiyorum burada Beşiktaşlı kardeşlerim falan varsa. Yani bu takımı da Beşiktaş eğer yenemiyorsa çık. Ya hoca şunu diyecek arkadaşlar Beşiktaşlı oyunculara. Sallayın her şeyi, çıkın oynayın kardeşim, bitti. Zaten İstanbulspor atak oynuyor. Ligin en de- demir atmış takım. Bütün maçları kazanması lazım. Zaten atak oynuyor. Çıkın oynayın. Ne savunması kardeşim, zaten bütün maçlar ağırlıklı bir tık defans anlayışıyla çıkıyor Beşiktaş. Çıkın oynayın desin. İki takım zaten atak matak yapsın. Beşiktaş çıkar iki sıfırı yener yani bu maçı. Benim düşüncem maç sonu iki arkadaşlar. Beşiktaş bir ay sonra deplasmanda kazanır düşüncesindeyim sevgili dostlar. Sizi de, sizin de maç tahminleriniz varsa yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Evet, devam edelim.
İtalya Serie A'ya gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Videoya bir like atarsanız mutlu olurum. Sizin de maç tahminleriniz varsa yorumları bekliyorum arkadaşlar. Evet, günün ideal kombinesini görmek isterseniz katıl butonundan üyeliğinizi oluşturarak kanalın topluluk sekmesinden görebilirsiniz. Hem bugün için günün ideal kombinesi, ideal kuponu paylaşılacak arkadaşlar. Hem de Avrupa'dan en ideal, en sağlam tercihlere gidilip Avrupa'dan Avrupa'dan da en ideal, en sağlam tercihli kuponda paylaşım yapılacak sevgili dostlar. Ya YouTube topluluk odası bölümüne ya da loca bölümüne arkadaşlar üyeliğinizi oluşturarak kanalın topluluk sekmesinden görebiliyorsunuz. Loca üyeleri hem Avrupa en ideal sağlam tercihleri görebilir hem de normal Türkiye ideal kombinelerini görebilir. Yani loca üyeleri yapılan tüm paylaşımları görebiliyor arkadaşlar. YouTube topluluk odası ise sadece yapılan ideal kombineleri görebiliyor arkadaşlar. Avrupa en ideal tercihli kuponları YouTube topluluk odası üyeleri göremez sevgili dostlar. Evet, üyeliğinizi oluşturarak kanalın topluluk sekmesinden görebiliyorsunuz. Geçiyoruz arkadaşlar buradan bir diğer maça, İtalya Serie A'ya. Milan'la Atalanta karşı karşıya geliyor. Şimdi dostlar bu maçta ben fazla pek konuşmayacağım. İki takımın birbirine gol atmasını bekliyorum arkadaşlar. bir elli bir elli beş bandında oran mı vardı? Kaç vardı? Öyle bir şeydi. En son öyleydi. Çekmeye başlamışlar arkadaşlar. Bakın bir kırk sekiz bandına oranları çekmeye başlamışlar hemen. En son ben baktığımda bir elli beş civarı oran vardı K G varın. bir kırk sekize kadar çekmişler şu an için. İki takımın da gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar birbirine ben. Çünkü zaten e, Milan bir hafta içi Avrupa maçı vardı. Oynadılar üç iki o maçı kaybettiler sevgili dostlar. Şimdi ise çıkışta olan bir Atalanta ile oynayacaklar bu arada. Atalanta bayağı çıkışta olan bir takım. Son zamanlarda formda olan bir takım arkadaşlar. Son maçında kendi evinde üç sıfır kazanmışlardı zaten. Ondan önce Genoa deplasmanı dört bir kazandılar. Kendi evinde yine Lazio'ya karşı üç bir kazandılar. Udinese'ye iki sıfır kazandılar. İşte devam edeyim, Frosinone'ye karşı beş sıfır kazandılar. Gidiyor da gidiyor yani böyle. Hala gidiyor mesela full time. Uzun süredir kaybetmeyen bir e, Atalanta takımı var arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim, son on beş maçında bir tane mi ne kaybetmişler. Sadece Bologna deplasmanında yenilmiş arkadaşlar At- Atalanta. Evet, son on beş maçta bir kere kaybetmişler. E, bir kere berabere kalmışlar Roma deplasmanında, geri kalan tüm maçları kazanmışlar sevgili dostlar. Dediğim gibi formda çıkışta olan bir takım var Atalanta. İki takımın gollerini bekliyorum arkadaşlar ben. Atalanta da atacaktır burada. E, Milan da kendi evinde oynuyor. Onlar da kazanmak için çıkacak sahaya. İki takımın gollerini ben düşünüyorum burada. Aklınıza yattıysa isteyenler değerlendirebilir sevgili arkadaşlar. Evet, geçelim buradan İspanya La Liga'ya. Şimdi bu maçta oran az var değil mi? Az var. Yani burada diyor ki Real Madrid'e ya maç sonu bir buçuk üstünde bir yapıp gideceğiniz arkadaşlar.
Ya da dört buçuk alt maç sonu bir gideceğiz. Yani çifte komboya yönlendiriyor arkadaşlar burada yani. Çifte bahise yönlendiriyor iddaa. Teklifi o şekilde açmışlar. Çifte bahis. Ama ben kendi tercihimi söyleyeceğim. Ona göre değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Şimdi Real Madrid'de arkadaşlar Jude Bellingham şu an belirsiz olarak görünüyor. Bakın şu an belirsiz olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. Şimdi ben videoyu ne zaman çekiyorum onu da söyleyeyim size. Ben cuma günü arkadaşlar, bakın videoyu daha cuma günü çekiyorum. Maç pazar günü oynanacak. Hani şu an için tam belirsiz. Hani sakat cezalılara falan. Hatta şuradan tekrar bir baktığım zaman da bir saniye kontrol edeyim tam olarak burada. Ee, daha tam olarak belirsiz. Ama şey yazıyor yani yok yazıyordu son olarak. Hala sakat yazıyor yani arkadaşlar. Sakat, ayak bileğinden sakat durumu yazıyor burada Jude Bellingham için. Muhtemelen oynamaz. Hani iki güne iyileşir mi iyileşmez mi bilmiyorum. Fakat sonuç olarak bu Real Madrid. Yani Real Madrid'sen sen tek bir oyuncuya bağlanamazsın. Geçtiğimiz hafta sonu bir bir berabere kaldı arkadaşlar Real Madrid. Şeyde Rayo Vallecano ile oynamışlardı. Ee, o maçta bir bir berabere kaldılar. Arda Güler'i oyuna alıyor. seksen yedide alıyor. Mesela saçma sapan şey yani. Kardeşim seksen yedi ne ya Arda Güler'i? Çocuk ne yapsın lan seksen yedide oyuna giriyor. Maç doksan dakika zaten. Hadi uzatma verdi. doksan ikide maç bitti. Ulan çocuk sahaya girdi beş dakika. Ulan beş dakikada oyuncu zaten sahada ısı, ısınma süresidir ya. Alsana çocuğu yetmiş beşte ya. yetmiş beşte al kardeşim. Ya hadi en geç seksende al ya. seksende. İzleyelim çocuğu. Neler yapıyor, neler ediyor. Bir on beş yirmi dakika oynat. Al yetmişte, yetmiş beşte. Çocuk belki gol atacak. Gol atması da asist yapacak. Asist yapar, bırakır asist o. Yapar bir şeyler. seksen yedide Arda Güler'i oyuna alıyor arkadaşlar. Maçı izleyen var mı bilmiyorum da hani gördünüz mü? Harbi komedi gibi bir şey ya. Bana acayip komedi geldi. Hiç oyun almasa alkış, daha çok alkışlardım. Hiç oyun al-, almasa bari tebrik ederdim. Ulan çocuğun morali bozulur lan beş dakika sahada oyunda kalmaya. Çocuk, çocuğun ayağına top değmeyecek zaten. Yani enteresan enteresan şeyler. Şimdi Real Madrid Sevilla arkadaşlar kötü dönem geçiriyor. Real Madrid burada kazanırsa artık şampiyonun en büyük zaten adayı. Şampiyon bu saatten sonra vermezler zaten diye düşünüyorum. altmış iki puandalar, vermezler. Ee, yani burada arkadaşlar şeyde Girona'da zaten Bilbao deplasmanında üç iki kaybetmişti sevgili dostlar pazartesi günü. Burada kazanırsa artık altmış beş puanla daha da rahatlar Real Madrid. Ben Real Madrid'den galibiyet bekliyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hani oran ne yeter, nasıl almak isteyenler varsa falan filan o şekil alabilirsiniz. Ama burada Sevilla sonuçta bu. Zaman zaman Real Madrid'de bu arada sıkıntılı dönem çıkardığı zamanları vardır Sevilla'nın arkadaşlar. Yani burada beraberlikle ayrıldığı dönemleri vardı Sevilla'nın. Fakat o zaman Sevilla Sevilla gibiydi. Yani daha iyi olan bir takımdı. Şimdi Sevilla ligin on beşinci sırasında olan bir takım yani. Şöyle bakıyorum yirmi dört puanda küme düşme attı. on yedi puanda.
Yani o Sevilla'yla bu Sevilla arasında fark var. Real Madrid'de Real Madrid'liğini burada gösterip kendi evinde çıkıp maçı kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Maç sonu bir ve bir buçuk üst sevgili arkadaşlar. Benim tercihim. Oran arttırmak isteyen bir buçuk üst bire yönelsin diye düşünüyorum. Çünkü Sevilla'nın gelecek bir ters golüyle Real Madrid iki gol atmak zorunda kalır bu mücadelede. O yüzden oran arttırmak isteyenler maç sonu bir, bir buçuk üst tercihine yönelmek isteyenler bu mücadelede yönelebilir sevgili arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Son maç Portekiz Ligi'nden. Evet, Rio Ave ile Sporting Lisbon karşı karşıya geliyor. Gerçekten bu dönemlerde, yani son dönemlerde de e, Sporting Lisbon'un futbolunu çok beğeniyorum. E, Portekiz Ligi'nde de zaten şampiyonluk için kapışan takımlardan bir tanesi arkadaşlar. Benfica ile ikisi kapışıyor Sporting Lisbon'la. Şimdi hafta içi bir maç vardı. Young Boys'la bir bir berabere kaldılar. Fakat ilk maçı zaten üç bir yenmişler diye Young Boys'ta. Pek şey yapmadılar ama yine futbolunu oynadılar arkadaşlar. Daha çok şut çeken taraf falan filan derken e, Sporting Lisbon'du zaten. Golcüleri yine Gyökeres o maçta golünü attı. Fakat bir tane de penaltı kaçırdı arkadaşlar. E, burada şimdi lig maçı Rio Ave deplasmanına gidiyorlar. Kazanmalarını bekliyorum arkadaşlar. Ben burada Sporting Lisbon bu futboluyla kazanır düşüncesindeyim. Tercihim maç sonu iki arkadaşlar. Oranları, oranları evet baktığım zaman da bir yirmi iki olarak görünüyor. bir otuz bantları falan oranı vardı. Çekmeye başlamışlar. Oran yükseltmek isteyenler maç sonu bir buçuk üst iki yaparak oranları yükseltmek isteyen bu şekilde yükseltebilir sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, değerlendireceklere bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.